Herkese merhaba arkadaşlar, ben Beleş GamingTR'den Mustafa ve bugün sizlerle Minecraft The Lab'ın 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar ve başlayalım. Doktor Zah, Zah, kafası Zah. Doktormuş bir de. Tek yaptığın oraya gelip o düğmeye basma. At kafası seni. Hayır ya, en sevmediğim çıktı. Gözlerimi kapatıyorum, domuz çıksın, domuz, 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 domuz. Hadi be. Bunların hiç prosu değilim var ya. Neyse. Kulağım kaşındı. Kulaklıktan. Evet, kopun kopun kopun. Ah be. Ulan. Hadi bakalım. O ikincideyiz. İkinciyiz. Hadi vur. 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 Oha, havada vurdum lan. Hadi ikinciyim yes. İkinci olduk. Aman iyi yandım. Aman iyi yandım. İkinciyiz. Aa, bunu hiç sevmem ya. Yüzüm.
Şeytan mıyım lan ben? Yüzüme baksanıza. Kar topla, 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 kar topla. Şunları kır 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 kır. Al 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 al. Topla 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 topla. 18. Topla gel aga. Topla gel, topla gel, topla gel. 4. Hadi hadi hadi. O birinciyiz lan. Hiç sevmediğim şeyde birinci olduk. Abi adam birinci oldu. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi abi üçüncü olduk. Aman tanrım. Hayır. Top. Aa birinciyiz lan. Son anda aldım, amanını yendim. Son anda aldım, amanını yendim. Kazandım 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 kazandım. Dodgeball mı? Ben bunu fight diye biliyordum. Amanını yendim. Olsun olsun. Amanını yendim. Olsun olsun. Ana dodgeball'dı lan bu. Bunda hiç iyi değilim. Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin. Alıyoruz beyler. Hadi bu el bize. Benden puan kasamazsın, tamam mı?
Kaçıncıyız? Birinciyiz be. Yes. Kazandık. Kazandım aman iyi yendim. Kazandım aman iyi yendim. Oh yeah, birinciyim. Şarkı da süper. Kopmalık şarkı. Kopalım mı arkadaşlar, kopalım mı? Neyse beleşler, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.